Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf kimya ders kitabı sayfa 144 ve 145'teki sorularımızı cevaplayacağız. 144'te etkinlik 2.12'miz var arkadaşlar. Birinci yönerge hemen altında bir tablo, tabloya göre tablodaki bilgileri kullanarak soruları cevaplayınız demiş birinci yönergede arkadaşlar. İlk sorumuz şöyle. Bileşikleri oluşturan elementlerin elektronegatiflik değerleriyle bileşik formülündeki konumları arasında nasıl bir ilişki vardır? Açıklayınız. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Elektronegatifliği yüksek olan element daima formülde sağda sonra yazılır. Daha elektronegatif element anyona yakın negatif yük taşır. Daha düşük elektronegatif element katyona yakın solda yazılır. Evet, cevabımız bu şekilde. İkinci soru. Aşağıdaki bileşik örneklerinde doğru yazılmış formülleri seçiniz. 15P16S demiş arkadaşlar. Cevabımız şöyle arkadaşlar. NCl3, CS2, PCl3. Doğru yazılmış formüllerimiz bunlar arkadaşlar. Üçüncü soru. Bileşik formüllerinde elementlerin konumu ile ilgili kurallara yönelik genelleme oluşturunuz. Şöyle cevabımız. Bileşik formüllerinde elementler elektronegatiflik sırasına göre yazılır. Daha az elektronegatif element önce, daha çok elektronegatif element sonra gelir. Evet, cevabımız böyle. İkinci önerge. Aşağıdaki tabloda moleküler yapılı bileşiklerin formülü ve sistematik adları verilmiştir. Tablodaki bilgileri kullanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. İşte tablolarımız var. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz sorusu orada arkadaşlar. Burada herhangi bir şey görmüyoruz. Bir sonraki sayfada yine birinci soru ve altta bir tablo var. Şöyle arkadaşlar. Bileşiklerin adlandırılmasında element adı ve elementin anyon formundaki adı dışında kullanılan ekler nelerdir? Bu eklerin anlamlarını ilgili element ve anyon adına göre adlandırmadaki konumunu belirleyerek tablodaki boşlukları doldurunuz. Şöyle arkadaşlar. N2O3, D3, 2 azot, 3 oksijen, D birinci elementte, tri, D birinci elementte, tri ikinci elementte. SO3, tri, 3 oksijen, tri ikinci elementte oksijen. CS2, D, 2 kükürt, D ikinci elementte yani sülfür.
CCl4 tetra 4 klor tetra ikinci elementte klorür. N2O di mono 2 azot 1 oksijen, di birinci elementte mono ikinci elementte. C mono 1 karbon 1 oksijen, mono ikinci elemente oksijen. Evet, cevabımız böyle. İkinci soru. Verilen bileşikler ile bileşiklerin sistematik adları arasındaki ilişkiyi arkadaşlarınız ile tartışarak belirleyiniz. Genellediğiniz ortak kuralı yazınız ve bu kurala göre aşağıdaki bileşikleri adlandırınız. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Genellediğimiz kural moleküler iki atomdan, pardon özür dilerim. Moleküler iki metal, özür dilerim yine bir de konuşabilsem var ya neler anlatacağım da. Pardon arkadaşlar, baştan alıyorum. Genellediğimiz kural, ikinci sorunun cevabı, genellediğiniz kural moleküler iki ametalden oluşan bileşikler adlandırılırken bileşikteki her bir elementin atom sayısı Latince sayı ön ekleriyle belirtilir. SO2 kükürt dioksit, N2O diazot monoksit. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. Üçüncü soru. SO3 ve CS2 bileşiklerinin adlandırılmasında S elementi için kullanılan adlandırma farkını belirleyiniz ve bu farklılığın gerekçesini arkadaşlarınızla tartışınız. <clears throat> Şöyle cevabımız arkadaşlar. Bir moleküler bileşikte S kükürt ilk yazılıyorsa kükürt adıyla, ikinci yazılıyorsa sülfür anyon adıyla adlandırılır. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. Evet, sayfamızda sağ alt köşede bir sorumuz daha var. O soruya bakalım şimdi arkadaşlar. Amonyak bileşiğinin formülü NH3 olmasına rağmen sistematik adlandırması trihidrojen mononitrürdür. Sistematik adlandırma ve formül arasındaki uyumsuzluğun nedeni ne olabilir? Şöyle cevabımız arkadaşlar. NH3 formülü geleneksel bir yazım şeklidir. Ancak trihidrojen mononitrür adı H3N formülüne dayanan ve atom sayılarını doğru yansıtan sistematik, modern adlandırmadır. Formül yazımındaki bu geleneksel istisna uyumsuzluğa neden olmuştur. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Başka sorumuz yok. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.